Bugün oturduğum şehirde bir olay var. Ne olduğunu ben de anlamadım. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bir bakacağım. Size de hafiften bir göstereyim. Tamam. Yine orada görüşürüz. Ay ay ay. Ben geliyorum birazdan. Şimdi şöyle, her ülkenin kendine göre bir, ne bileyim ya, ben de bilmiyorum. Bu Meksika. Ya ne bileyim, işte her ülkeden insanlar mı geçiyor? Ne oluyor? Ben de anlamadım olayı. Bak dans ediyorlar hem de. Bunlar Meksika oluyor herhalde. Ya da Çorum, bilmiyorum. İkisinden biri. Ya Çorum ya Meksika. Çorum havası değil bence ya. Yalnız bir şey söyleyeyim, bunlar gerçekten gerçek Meksikalılar. Hiçbir Hollandalı'ya benzemiyor. Hepsi çirkin. Meksika bu kadar yeter. Biraz başka ülkeye gidelim. Harmoni Orkestrası Brunssum. Brunssum bu köyün adı. Burası bir köy, evet. Buranın köyleri böyle oluyor. Yani bunlar Hollandalı. Karıların güzelliğinden anlayabilirsiniz. Şimdi Kızılderililere geçeceğiz birazdan, orada görüşürüz. Şimdi Kızılderililere geldik. Kızılderili bir şey yapmıyor ya, utanıyorlar, el sallıyorlar. Amerika oluyor ya. Amerika bayrağıyla geldiler. Bir şey yaptıkları yok, sadece el sallıyorlar.
Şimdi birazdan Senegal geliyor. Eğer bayrakları doğru biliyorsam Senegalliler geliyor. Senegal değil, Gana'ymış bu. Şimdi Ganalılara geldik. Abi harbi yam yam ha. Şu adamın hareketleri, adam korkar ha. Bunların şeyleri çok büyük. Elleri. Hepsinin eli çok büyük. Bak bak, çocuğu böyle gezdiriyorlar bak. Bu da Hasan abi. El salla abi. Tamam. Bu kadar yeter Ganalı kardeşlerim. Gana'da kim oynuyordu lan? Şey, Appiah. Fenerli Appiah oynuyordu. Appiah'nın annesi babası bunlar. Burada da işte bizim bir arkadaş var, onun restoranı. Bu da onun eşi. Abla, bir selam söyle. El salla el. Bizim arkadaş.
Ja.
Bu buranın dükkanı. Abla, bu burada dursun, ben gelir alırım sonra. Tamam.
Ama kim orada oynuyorlar?
Her ülkeden gel, gel baksana.
Yok, nasıl?
Kapat kapat, kimse ne alacak? Demin Amerikalıları tam çekemedim. Bir sürü laf ettim onlara. Dans etmiyorlar falan filan ama halbuki bunlar daha güzel dans ediyormuş. Bizim Ankara havasına benziyor biraz. Ama kız niye sinirli onu anlayamadım. Bunlar gerçek Amerikalılar. Şu anki gördüğünüz Amerikalılar aslında Avrupalılar. Sömüren Avrupalılar. Bu da Makedonya. Abi aynı Türklere benziyorlar ya. Bizim halaydan ne fark var şimdi bunun?
Keman var. Davul var. Zurna yerine şey var. Hüsnü Şenlendirici'nin öttürdüğü. Adını unuttum. Bir de şu Ciguli'nin çaldığı. Ya biraz Balkan kültürü, Balkan. O tarafların şeyi. Balkan çalgıları var. Kafalarda Osmanlı feslerine benzer elbiseler. Ayakkabılar çok güzel. Abi her yerde imzamız var ya, her yerde. Neyse, Makedonya bu kadar yeter. Şimdi bundan sonra şeye geçiyoruz. Bulgarlara. Şimdi bu da Bulgarlar. Bu da bizim Lazlara benzer. Yine de burada da imzamız var yani. Gördüklerinizin hepsi Bulgar. Hiçbiri yani şey değil. Hollandalı da gelip de burada ders almış dansçılar falan filan değil. Zaten hiçbir dil bilmiyor. İngilizce konuşuyorlar. Yalnız bunlar hırsız, dikkat edin ha. Sınırdan geçerken dikkat edin bunlara. Ha, çok güzel hırsızlar. Teşekkür ettim. Şimdi Arjantin'e geldik. Arjantinlerin dansına başladık. İzleyebilirsiniz. Messi'nin memleketi. Köpeğe bak ya abicim, bu nasıl bir it? Isırmaz değil mi lan? Hem bir kadın salsa yapıyordu ya, ben onu izlemek istiyorum aslında. Bayağı güzel salsa yaptı. Hah, şimdi şu kızla şu adam salsa mı tango mu neyse işte bunların oyun havası, onu yapacaklar. Burada kesiyorum şimdi, dans ederken bir de açacağım salsacıyı. Şimdi benim Arjantinli kardeşim dansa başladı. Arjantin'de adam Kürt'e benziyor ya. Bu nasıl Arjantin?
Gerçekten süper ya. Adamlar işi biliyor. Şimdi diğer ülkelere geçelim. Yine araya bir tane Hollanda geldi. Normal Hollanda'nın kendi müzikleri yok ki, kültürleri yok ki. Amerikan müziği çalıyorlar. Gramofonla. Şimdi Venezuela'ya geldik. Venezuela. Yani boy 1.90 olduğu için sıkıntı yok yani. Her yerden size görüntü sağlarım. Venezuela da iyiydi. Şimdi başka bir ülkeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi mümkün olduğunca sizin için çevirmeye çalışacağım. Bu da yine bu şeyin, bu ülkenin orkestrası. Görüyorsun. O değil de lan küçücük köyün ne çok orkestrası varmış ama. İşte şimdi tam gerçek Hollandalıların, ilk Hollandalıların bölümüne geldik. Hemen şimdi size şöyle bir detay göstermek istiyorum. Ayakkabılarına bakın. Bunlar tahta ayakkabı. Ya eski milletlerde şunu fark ettim. Yani dini, dili, diri, ırkı neyi fark etmezse fark etmez. Kadınlar genelde hepsi bütün ülkelerde baş kapatıyorlar. Bakın. Ya bu elbise 1930'ların, 20'lerin, onların resim, şey, elbiseleri yani. O zamanlarda insanlar böyleymiş. Şu adam resmine bak. Aynı bizim köydeki Mahmut Ağa'nın elbisesinin aynısı.
Bu demek oluyor ki biz 70 sene arkadan geliyoruz. Bir şey yapmıyorlar ama yani dans olayı yok. Sadece şarkı söyleyip gittiler. Şimdi Hollandalıların dansı yok dedim, varmış. Hemen geri geldim Hollandalıların dansını çekmeye. Hacı, bu nasıl dans ya? Bildiğin küçükken oyun oynadığımız oyunları oynuyorlar. Müzik aletine bakar mısın ya? Oğlan elini tırnağını taşa sürterek sesi çıkarttığını sanıyor. Suratından belli zaten yaptığı müzikte ne kadar çok zevk aldı. Hah, İspanyollar geliyor. Hollanda yeter bu kadar. Çocuk dansını geçtik. Evet, bir Afrika ülkesi daha, Kenya. Kenyalılar iyi ya. Bunlar Afrikalılar biliyorlar. İspanya yalnız çok azmış, ben onu anlamadım. İspanya 4 kişi sadece. Herhalde bunlar şeye gittiler, maç izlemeye gittiler. Euro 2004'te bayağı ilerlediler ya. Şimdi de komşumuz Gürcistanlara geldik. 40 kiloluk bir oğlanı almışlar, en yukarı çıkardılar, bayrak sallıyorlar. Bizim Lazlara benziyorlar.
Neydi ya bunun adı? Bizimkiler de oynuyor da adını unuttum ya. Bilen varsa yazsın. Güzel. Gürcistan aynı işte. Komşumuz olduğunu belli ediyor yani. Karadeniz kültürü. Bunlar da prensesler. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Bence herhalde Hollanda'ya ait bunlar. Kolombiya'ya geldik. Bazı videolar direkt geçiyor çünkü arka arkaya geliyorlar, dans ediyorlar, hiç bölmüyorum. Evet, Kolombiya'yı da bitirdik. Şimdi az ileride bir Uzak Doğu ülkesi gördüm. Galiba Tayvan. Bayrakları iyi bilirim ama bildiğime göre bence orası Tayvan olması lazım. Şimdi ona bakacağız. Aynen Tayvan'mış. Ya ben bütün bayrakları biliyorum ya. En çirkin en sona koymuşlar. Adam gece görse korkar ha. Şimdi danslarını bekleyeceğim. Danslar olursa onu koyacağım. Şu kızın moral çok bozuk yani. Tayvanlı kardeşlerim videoya başladılar, dansa başladılar.
Vay be! Her ülkenin kendine göre küçük bir şeyi var, dans gibi bir şeyleri var. Bunların da böyle bir şey yapmışlar. Güzel olmuş ama. Yalnız bunlarınki zor ha. Hacı, bunu her 50 metrede bir yapmak zorundasın ha. Zor, gerçekten zor yani. Yalnız şu kız yüzüne beyaz pudra gibi bir şey sürmüş. Alkışlayalım, bitsin gitsin artık, yerine geçelim. El sallayalım güzel kardeşlerimize. Bu da şimdi traktörle geliyorlar. Hasan Eksen'in sarı traktörü geldi artık. Hangi ülke olduğunu çözemedim. Rusya herhalde, bilmiyorum. Şu bayrak nereyse yazsınlar. Şu bayrak nerenin? Yazma. Dobroski yazıyor. Anlamadım. Rus değil bence. Slovenya tarzı bir yer olabilir. Bu ne lan?
Yine bir Hollanda orkestrasına denk geldik. 1957 House yazıyor ama ne olduğunu anlayamadım. Bunlar normal bir izci orkestrası diye düşünüyorum. Yoruldum lan. Bir sonraki sıra geçelim. Şimdi Tayland'a geldik. Bunların masajları meşhur. Her yerde, Hollanda'nın her yerinde bunların masaj şeyleri var. Mağazalar çok da güzel masaj yapıyorlar. Yanlış anlamayın, mutlu son falan değil yani, normal masaj. Ne oluyor lan? Sen niye bağırıyorsun oğlum? Şimdi bir anda bir sürprizle karşılaştık. Bizim Kıbrıslıları da almışlar buraya. North Cyprus diyorlar. Kuzey Kıbrıs yani. Türksün değil mi? Türkçe.
Ik spreek Nederlands.
Oh, okey.
Zij spreken wel Turks.
Türkse?
Ja.
Türkçe biliyor musunuz Türkçe? Çok güzel. Merhaba. Evet, bunlar da bizim Türkler. Türkçe biliyor musunuz Türkçe? Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Bunlar da bizim kardeşlerimiz. Bunlar bizim Türk kardeşlerimiz. Hepsi Türkçe biliyor. Dedim bunlara biraz daha fazla zaman ayıralım. Türk kardeşlerim. <laughs> Vallahi gururlandım ya. İlk defa bir Kıbrıs'ı adam yerine koyup da buraya da almışlar yani. Normalde biliyorsunuz demiyorlar. Kuzey Kıbrıs demiyorlar. Cyprus diyorlar hepsinde. Demiş ayırmışlar ama hoşuma gitti. Özel onlara da ekstra söyledik yani. Başka bir ülkede görüşürüz. Şimdi Costa Rica'ya geldik.
Burası da Costa Rica. Bak şu adam bir şey fark ettim, helal olsun. Şurada oturuyor, tamam mı? Buraya bir masa koymuş, hortum koymuş abi. Millete su veriyor. Çok güzel bir şey yani. Millet düşünmüş yani. Buranın suyu da musluk suyu içiliyor. En temiz sulardan bir tanesi Hollanda'nın musluk suyu. Adam hortumu çekmiş şöyle evine oradan. Böyle millete su veriyor. Helal olsun. Tek tek doldurmuş orada. Çok güzel bir şey. Bu da Costa Rica. Bence şu sonradan zenci olmuş. <laughs> Şimdi orkestraya geldik. Yine Hollanda orkestrasına karşılaştım. Bu arada telefonumun şarjı %7 kalmış. Her an video bitecek. Artık kusurumuza bakmayacaksınız. Olduğu kadar. Zaten de sonuna geldim. Vay be, bitirdim. Hollanda orkestrasıyla bitiriyoruz. Çok güzel. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Son videoydu. Son Türklerle bitirdim. Bütün Türkler sona atmış, onu fark ettim. Neyse, önemli değil. Kromi'ye bak, Kromi'ye. Nasıl uyuyor? Oğlum keyif sende la. <laughs> Geliyorum geliyorum. Gel kapıyı aç bana. Gel. Eve geldik. Kromi de uyuyormuş. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.